Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games çekiyoruz. Yanımda Cenker, Baran, Berke yok sanırım ve insanlık. Ya Cenker aynı chest'e girdik abi. Oh, Diamond Set! Diamond Set!
Berke dalıyoruz önceliğimiz.
Oha.
Ve Diamond Sword.
Oğlum taktiği yapmadık lan.
Allah.
Ciddi misin? Ben
Evet.
Oha Berk ya.
yine deri pantolon verilir.
Bir şey versene bana. Bir şeyini versene.
Oha!
Başka yok.
Kaskını versene.
Oha abi.
Hadi kaskını ver.
Adama bak. Adamda Iron Sword var.
Ya o Diamond. Vurma.
Bir dakika, ben neredesin?
Bak delirdin mi lan?
Wow, ciddi, Baran'a sor.
Ben
Iron Sword var.
Aynen önümde şu anda.
Havalimanına gelin.
Yeminle.
Havalimanına gelin, ben orayı boşaltacağım.
Baran neredesin?
Baran chest'te bir şeyler var, al sana göre.
Yukarı. Oraya baktım.
Ezikler. Oha, manyadım, ne ballıyım. Biliyor musun?
Oğlum arkandan dalabilirdim biliyorsun.
Bak Cenker, ben Cenker'le aynı chest'e girdim. Cenker'le aynı chest'e girdim. Sonraki soldaki chest'e girdim. Adam o chest'e bakmadı. Eğer Cenker ona baksaydı Cenker Diamond Set olacaktı. Veya adam ona baksaydı Diamond Set olacaktı.
Bizim binada mısınız?
Berk var ya Berk.
Şuna bak, şuna bak. Ona bakıyor değil mi?
Efendim.
Videoda olmasaydın arkandan da alacaktım.
Boktalardır.
Evet dalardım chest'e dalardım.
Şşt lan havalimanına gelsenize.
Ha?
O Flint and Steel buldum Berk gel.
Oğlum.
He.
Sana emanet edeceğim onu.
Buluşuruz.
Ver.
Ben bizim binaya gelin.
Sen daha iyi durumdasın.
Vallahi ben şarkı.
Baran yapma ama ha, tamam.
Ben bina alıyorduk ya biz en başlarda.
Tamam, ben oradayım zaten.
Ya sana geldi.
Orada kapı.
Şunu aldın mı? Şuradakini aldın mı?
Herkes trene gelsin. Alma da Flint'i.
Almadı.
Al Flint'i
Berk benim trene gel.
Orada bina.
al, Flint'i al.
Almış, sana geldi.
Herkes.
He gel al. Gel bak gel gel benim yanıma gel.
Allah'ım ya.
Bak önüme attım.
Ha geri atıyor oyun.
Şey diyeceğim, yukarıdaki her şeyi aldınız.
Gel Berk.
Ya geliyorum be.
Ona baktık biz.
Bak önümde.
Vallahi geri atıyor oyun.
Aldı.
Yukarıdakileri aldınız mı ben?
Aldık aldık. Biz tren yolunu atlayacağız şimdi.
Bir dakika beyler,
Şunu aldın mı? Şunu aldın mı?
Hayır almadı onu abi ya.
arkanızdayım. Baran bekle bekle Baran.
Aldım Flint'i.
Baran bana bir şey versene.
Bir dakika tane var.
Bana para
Berk
Gel
Dal
4 dakika
gel.
abi, dal abi.
O bizim.
O biz.
Berke o.
Ha Berke mi?
Berk.
bana para ver.
Berke Berke.
Ha.
Ya yemek versene.
Kafalık isteyen var mı altın?
Ben.
İlk o dedi.
Bana verme benim diamond. Ha, diamond diyorum ama iron.
Ya Bok Diamond. Bok Diamond.
Iron.
Şu anda çok çok mutluyum şu anda.
Ya ben bir şey diyeceğim. Bence Diamond Boots'unu falan Baran'a ver.
oldu.
Abi Diamond Boots'um yok ki.
İsteyene altın ayakkabı ve altın kafalık vereceğim.
Diamond Boots'um yok ki.
Dışarı çıktı Berke abi.
Ha doğru.
Orada.
Abi diamond.
Diamond şeyini bence Baran'a ver.
Ay boş ver ya. Ya çok şu anda çok sevinçliyim ya.
Kalsın oğlum o da kalsın.
Oğlum tren yoluna gelin.
Ya bir beyler.
Geldim bak arkandayım.
Tamam. Al Baran, aşağıya attım.
Tutuyordum ne Ben de onunla o işime
Bir de Ender Pearl sen.
Ender Pearl'ı bana verin, bana verin
yaramaz.
Tamam.
Şey yok, şey yok.
abi ben.
Berke'ye ver onları.
Tamam gel al.
Bana Ender Pearl ver.
Tamam, başka istiyor musunuz? Baran sen de al Ender Pearl.
Git al.
Baran al.
Al ver.
İsteyene öküz gibi yemek vereceğim. Adam var. Iron set herif var. Ölüyorum.
Bana gel.
Hay. Geberdim.
<laughs> Bana gel.
O chest varmış la burada.
Aldım ben onu.
Gel kılıç gel.
Oğlum herif çok iyi.
Kılıç.
Iron set gitti söyleyeyim benim de
Gel gel ben.
Cenker spectate yapar mısın abi?
biraz iron.
Ya ne vuruyorsun salak?
Ya yapma Berke. Ben de sana vurayım mı?
Ben dörde geliyorum.
Oha!
Ya ne yaptın abi ya?
Hayır ben vurmadım ki sana.
Dörde geldim.
Kafaya çeviriyorsun amık.
Oha! Ya bak abi elle vurdum.
Öldürdün mü?
Elle vurdum.
Öldürdün mü?
Abi canım azdı. İnsan bir sorar.
<laughs> Oha pardon.
Öldü mü Berke?
Evet.
Çok çok özür dilerim abi.
Ya ne güzel bir tane port almıştım ya.
Ben dörde.
Pardon abi vallahi bilmiyorum.
Berk abi mi?
<laughs> Ama bir ölüşüm var nasıl biliyor musun?
Berk abi mi öldürmüş?
Abi çok özür dilerim.
Berk abi mi öldürmüş?
Berke çok özür dilerim.
Abi ben
Tamam tamam.
Ya çok pardon abi ya.
Berke öldü.
Vallahi bilmiyordum.
Ben de
Abi adam! Adam!
Onu bana bırakın.
Aa, Iron set iron kılıcı var.
Oha yere düştüm.
Adam çok iyiydi
Ölüyorum.
Baran aldım eşyalarını.
ya.
Baran öldü.
Öldürdüm.
Evet de adamda iron falan var.
Diamond set o da.
Ay, diamond vardı bir de iron kılıcım vardı lan.
Oğlum ya çok üzüldüm. Hepinizi öldürdüm lan neredeyse.
Berk, bir dakika Berk.
kılıcı var.
Şurada bir chest var.
Hangisi? Dur bir dakika, envanteri atıyorum. Dur.
Adamı aldın mı?
Aldım.
Arena 9'a gelin.
Ben tren yolundayım ben.
Arena 9'a gelin.
Ha? Tamam sağ ol.
Tren yolu.
Abi çok özür dilerim ya.
Sana olsun salla ya.
Ama çok güzel öldürdüm var ya.
Baran Arena 9'a gelecek
Iron
Tamam tamam uzatma.
mi?
var.
Neredesin sen?
Tren yolundayım.
Bilmiyorum.
Ha?
Tren yolu.
Bak.
Olursa çok iyi olur.
Ben spectate yapacağım.
Tamam.
Bak.
Nereye?
İki değil.
Arkana. Ben varım. Görüyor musun?
Ha görmedim. Göremem ki.
Ben shift'e basıyorum.
Ha, tamam bir dakika ben yardım edeyim sana.
Tamam.
Ha.
Ya şimdi
Şimdi bak. Düz git.
Bir adam hangarlarda, bak hangarlarda bir adam
bekle, ben ortada bekleyeceğim. Ortada bekleyeceğim ben.
Ya hayır ben göster.
var. Adam bak sayıyorum, iron ayakkabıyla iron kafalık, sonra altın pantolon, chain,
Sana yanar. Altın pantolon
Ya benim yenilebileceğim adam var mı?
Baran o beni kesen. O beni
bakıyorum.
Ben şu anda bakıyorum.
kesen adam.
Olursa söyleyeyim.
O beni kesen adam.
Tamam o önemli.
Nerede?
Heh. Abi şimdi bir tane adam var. Diamond ayakkabı, diamond kask, diamond pantolon, diamond sword.
Pantolon.
Bir de
Berk sende var mı Diamond?
Hayır.
Ben Diamond setim.
iron chest plate.
Hayır.
Oo, 6 tane Diamond Sword. Ve Diamond Pantolon.
Seni yener.
Ses ses ses.
Iron bak hayır.
Senin peşinden geliyor. Senin peşinden geliyor.
Bak peşinden geldiğini bilmiyoruz da. Berk.
Efendim.
Şimdi bak. Iron chest plate var bir adamda, iron chest plate, diamond ayakkabı, diamond, diğer her şey diamond, bir de kılıcı diamond.
Yakıyorum ben buraya. Ben yakamıyorum burayı. Niye?
Biraz
Eşit gibisiniz, tren yolunda adam.
Ha, tren yolunda mı? Tamam, ben öldüreyim onu.
Tam boşuna şeyini kullan.
yaklaşıyorum beyler.
Tren yolunda mı o? Hadi mobları ona doğru çekin.
Evet, abi tren. Abi trenin tepesinde.
Oo, daha da iyi sanırım.
Şu.
Keşke yay ve okum olsa.
Orada chest var abi. Orada chest var.
Şurada mı?
Evet aldı zaten.
Ben ona baktım. Abi daha iyi olamam ki.
Suya atladı şimdi.
Adam suya atladı şimdi.
Hangisi o?
Trenin altında bir su var. O
Ha, burada yani, tamam.
Ender Pearl attı.
Nereye gitti?
Yine trenin sonlarına doğru gitti.
Doğru gidiyorum değil mi ben?
Bilmiyorum.
Ben.
Ya, camlara doğru gideceksin.
Ha, gördüm.
Camlara. Adamı gördün mü? Al al hadi.
Ama adam Ender Pearl kullan. Oo. Evet.
Kestin mi?
Adamda güzel bir şey yok.
Adam.
Ayakkabısını giy, ayakkabısını giy.
Bende de var, bende var.
Ayakkabısı var.
Ben zaten Diamond
Şimdi diğer adamı bakıyorum.
Biliyorum ayakkabısının
setim.
Abi 00 Dragon.
olduğunu ama ayrı şey değildi.
Aynen abi bak. Aha diğeri de geliyor. Diğeri de geliyor. Diğeri de tren yolunda.
Adamlara nasıl bakacağız Baran?
Shift'e basıp sol tıklayacaksın. Bak biri tren yolunda abi, bak tren yolunun başlangıcında.
Ha tamam, geliyor.
İndi aşağı şimdi. Tren yolunun kapısından çıktın. Tren yolunun girişinin kapısından çıktığın anda dümdüz yürüyeceksin.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Hadi.
Gördüm Baran.
Abi bir dakika, ben birini gördüm burada.
Nerede? Girdim, giriştim. Evet.
Girişte misin? Gel yürü bak önünde. Lan nereye kayboldu adam?
İçeri girdi herhalde.
Ben bakıyorum.
Bakıyorum bekle dur. Hareket etme sakın.
Aynen.
Orada
Gol, ben seni gördüm.
Tamam.
bakıyorum. Şimdi adam başlangıçta, adam
İlerliyor.
Ortada mı, spawn'da mı?
başlangıçta. Evet, spawn'da.
Ey, öyle de. Kardeşim.
Al işte Cenker hep böyle küfür ediyor.
Lan herifle biz şey yapıyoruz.
Türkler bir desin diyor. Bir yazın.
İki yazın.
31 yazdı.
<laughs> 31 yaz.
31 yazan kim beyler?
Ortadayım, adam yok.
Lykos diye birisi.
Hayır.
Oğlum bir dakika lan, nereye kayboldu bu adam ya? Öf. Nerede ya gerizekalı adam?
Tamam, buldum buldum. Oğlum bir de siz spectators ha.
Heh.
Adam çıkmış. Oradan çıkacaksın.
Biliyorum biliyorum.
Oradan çıkacaksın, böyle inşaat alanı var.
Ya biliyorum diyor.
Dogrerado.
İçinde mi inşaatın?
Aynen buraya girdi.
İçine girdi, bekle bakıyorum.
Aynen, bir dakika yola çıktı. Bu adamın ayrı
Şu anda dışarı çıktı abi, dışarı çıktı.
Tamam.
var. Ay,
Kaçıyor, hangarlara kaçıyor.
Tamam, sakin olun gençlik. Geldim. Oğlum ilk kez bu kadar iyiyim ha.
Hangarların içine giriyor.
Hiç ben full...
Berk ilerle oradan ilerle.
Gördüm gördüm.
Hah, gördüm. Al onu, al onu.
Oha, adam var iyi çaktı. Ne?
Öldürdün.
Aldı.
Kestin kestin.
Ha tamam, oo bir anda oo shit.
İkiye gelin.
Yeah, ben şampiyon.
İkiye gelin.
Evet, o.
Çok güzel videolar arkadaşlar. Bunu iki videoya çekmişim. Çekmeyecektim. Görüşürüz.
Ben biliyorum.